Kırıldı.
Evet, yalnız e, oyundaki X Factor Nets olacaktır. Bu arada A'ya dönecekler ve biz A'yı tamamen boş bıraktık.
Bu, orada evet Cypher var.
Koştura koştura dönüyorlar. Nets şimdi ooo mid'de kesti.
Onu diyecektim. Nets var orada.
Kesti.
Cross koymuştu. Ras'ın piki. Ras düştü. A'ya hepimiz dönmeye çalışıyoruz. B'de bir oyuncu bıraktık.
Hala oynarız burayı.
Yalnız A'dan erken çıkabilecek bir kill bizi burada rahatlatabilir. Keşif oku da geliyor ancak direkt kırdılar. Şu skor gelsin.
Çok güzel.
Aslan vurdu. Aslan bir tane daha, bir tane daha ama Shadows'un karşılığı ve Chronicle Kero'yu yakalamış. Biz hemen smoke içerisindeyiz.
Vur!
Vuracak. Süreyi harcayalım.
Harikasın.
Harcayalım. yedi saniye.
Kaç.
Tabancaya ulaşabiliriz. Şimdi dört saniye kala Plant'e gidecekler.
Bas şimdi.
iki ve iki şu an oyun. Birisi Spike'da iki ve iki oyun.
Bak.
Spike kuruldu artık iki ve üç.
Lego nerede olduğu belli. Bu arada kafeslerden sızmaya çalışan Chronicle var ve maalesef hızlı bir takas gelmiş olsa da tek başına kaldı Lego. Sağ altında hemen bir oyuncu var ve Shadows orayı maalesef bekliyor ip odasına çıkmaya çalışırken Lego'yu düşürdü.
Çok iyi bir yere gönderilen şok okundan aslında iyi kaçındı.
Gelir mi Wallbang?
Nets. Şimdi gelen bir şok oku daha fakat bu da pek isabet bulmadı. A M D L L cross'una çıkacaklar.
Çok.
Cross'u çok güçlü A M D L L'in ilk kill'i aldık. Ras cevap verdi. Ve bu roundu toparlamaya başladık A M D L L'in üst üste ikinci skoru gelirken artık iki ve beş pozisyonda Aslan Maşadov da devreye giriyor.
Harikasın be. Oo.
Chronicle'ın nerede olduğu belli. Aslan'ı düşürdü. bir ve dört. İlk roundumuzu kazanmaya çok yakınız.
Başka kimseyi kaybetmeyelim.
Evet, silahlara da ihtiyacımız var.
Çok çok yani ekonomiye hiç olmadığı kadar ihtiyacımız var. Gelen keşif okunu kırdı bu arada, headshot angle'da beklemeye devam ediyor. Orada vuralım artık onu, A M D L'ler farklı açıdan çıkacak ve Kero'nun aldığı kill'le birlikte haritaya ismimizi yazdık. iki bir umuyoruz.
Ve kalabalık bir şekilde A gelirlerken biz ortadan açıldık. Ne kadar ilerleyeceğiz? Bu merak konusu. Ras ilkili çıkarmak üzere Ras.
Vur, harikasın.
Dişi de bastı.
Harikasın.
Şimdi savunmanın zaman kazandırması gerekecek. Arkadan gelen oyuncularımız var çünkü çok fazla fight'e ihtiyacımız yok. Ve beş ve dörtte bir Chronicle ultisiyle şimdi Shadows'un bir ulti puanına ihtiyacı var.
Kaldıracak. Yani kötü oldu. Evet, kurdu aslında. Kuran da şey dostu. Diffo bu arada Kero'yu yakalamış. Bu biraz ekstra. Arkadan Aslan gelmeye çalışıyor. Birebir takasla istediğimiz olmadı tabii ki.
A M D L L. A M D L L arkada bir kill daha gelmesi lazım A M D L L'den ama Difon'u vurdu.
M D L'ler.
iki ve ikide kaybetmiş değiliz. Ras'ta operatör var. Ras nerede olduğunu şimdi fark etti belki Difon'un ama iki oyuncumuzu da aynı anda maalesef kaybediyoruz. Ultilerimizden bir de Lego ultisi var. Sage ultisi.
Evet. Yani burayı biraz kaosa sürükleyebiliriz. Lego'nun bu arada duvarı yok. Yani duvar olsa işler biraz iyi olabilir. Shadows uzak mesafe düellosunda Kero'yu düşürerek başladı işe. Lego Chronicle'ı az sonra görecek. O sis perdesi, zehir perdesi kapandığında Diffo açıldı. M D L Chronicle'ı bulmuş. Nets yakına girmek istiyor. Duvar patlayacak. Yanından geçiyoruz şu an Nets'in. Maalesef Nets'i fark etmedik ve Nets vurmaya devam ediyor. İşler biraz daha kaotik. A M D L üçü vuruyor.
Bitti.
dört de oldu. Round belki kaybedildi ama gerçekten hani böyle bir rounda biraz daha ihtiyaç.
Daha iyi zorluyor. Difo'nun operatörle buraya geldiğini görebiliyorum. Ras acaba fark etti mi?
Fark etti.
Difo'yu cross koymuş olması lazım. Operatör var Difo'da, dikkatli olalım. Difo gezmeyi seviyor.
Oo.
Chronicle maalesef Aslan'ı yakalamış. Site'da bir kayıp verdik. Ve bu kayıp bizi biraz zora sokacak. Çünkü yani A'ya da gelmiyorlar bir yandan. Oyunun yönünü çevirecekler. Redgar, o bahsettiğim duvar gitmemişti hatırlıyorsun.
Oo, rotasyon gitti.
Sızdı, vurdu Lego'yu.
Yalnız A M D'ler ses verdi Alican.
A M D L'yi de tabii, yani A M D L'yi yakalamak zorunda bile değiller. B'yi aldılar aslında. Direkt buradan kaçmaya çalışacaklar. Bir keşif oku.
Evet, tepkiyi çekiyorlar ki arkadan vursun.
Evet evet. Yani arkadan çok iyi bir timing gerçekten.
Oo, çok iyi timing oldu.
Kero bu arada Redgar'ı düşürdü. Bütün pozisyon bizim lehimize gelişebilir.
Vur onu. Harika, harika.
Şimdi A M D L L. O beklediğimiz fırsat elimize geldi. Nets'i yakaladık. üç ve üç. Tepede bir jet var. Onu izliyor bir yandan A M D L L. Şimdi ultisinin içerisinden çıktı.
Bas oraya be.
Basmayacak. yirmi iki saniye kala A'ya dönüyorlar. Biz biraz geç kaldık bu konuda. Ras muhte- muhtemelen sesleri de duyacak.
Kes birini, birini kes.
Geçen oyuncuları da görecek. Ras deşini kullandı. Bu pozisyonu yakalayamadık ama süre süre az.
Saniye, saniye, saniye.
Jetlere verdiler.
Bas.
Jetlerine verdiler. dört yetişecek.
Evet, yetişti, içine kurabilecek şimdi ama canı da çok azalmaya devam ediyor. Sheydos kaldırabileceği bir arkadaşı yok. Bu bizim için iyi bir haber. üçe üç oynayacağız burayı. İyi pozisyon aldılar Alican.
Şimdi Difo kili çıkardı.
Hari.
Deşi yoktu, takası getiremedik.
Vurabilirdik.
Deşi yoktu, takası getiremedik.
Vurabilirdik ya.
iki ve üç şimdi Sheydos geride, bir pik daha gelecek.
Ya yapma ya.
Sheydos A M D L'yi yakaladı. Kero'nun yerini de zaten biliyorlar ve Chronicle müsait bir pozisyonda. sekiz bir oldu.
İçeriye doğru sızdırdılar.
Bir an
Ya duvar açabilir bu arada altına. Yani Sheydos'tan çok beklemediğimiz bir oyun geliyor şu an. Kero oraya doğru reaksiyon verdi. Kero ilk düelloyu kazanabilecek mi? Kazandı. Hızlı bir takas var. Sheydos şimdi Nets'i kaldırmak isteyecek muhtemelen. Cesedi nereye düştü tam olarak göremiyorum şu an için ama yukarıda. Yani kaldıramaz muhtemelen.
Tabii rampadan dolanması gerekiyor bunun için, bu da zor. Onun adına Aslan ilkili getirdi kendisi adına bu roundda ama Sheydos'un takası var.
Vur. Harika. Harika.
Lego hemen Kero'yu kaldırırken Rasta Chronicle'ı düşürdü.
Oo süper be.
Bu rounda yakınız. Spike alacak Sheydos. Ve Redgar ilerliyor. Sarı arkasında da A M D L'yi görüyorum. A M D L ortaya da tabii dikkat göstermeye çalışıyor bir yandan.
Oh.
Redgar'ı yakaladı. İkinci roundumuza çok yakınız artık.
Kaldıracak.
Fakat Sheydos öyle bir kill çıkardı ki round baştan onlar adına tekrar oynanılacak.
Bir tane daha gidiyor. Lütfen birebir düello fırsatı vermeyelim. Lütfen vermeyelim. Kero biliniyor.
Görecek
Lego üzerine gitmek istedi. Muhtemel bir ace söz konusu şu an Sheydos için. Kero'yu da Wallbang'ten buluyor maalesef. Ace oldu şu an.
Ras. Her şey Ras'a bakıyor.
Ar bilmiyorlar, bilmiyorlar, bilmiyorlar.
Arkadan geldi Ras. Bunu tahmin ederler mi? Son on beş saniye Spike henüz kurmadılar. Ultinin içerisinde bir an önce Ras'ın girmesi gerekecek.
Ama ulti.
Ulti Ras'ı, Ras'ı avantajlı bir konumda kıldı ve bu ulti kalkıyor. sekiz saniye Ras'ın üstüne gitmek zorunda gibi artık Sheydos. Secure ilerliyor.
Dolanıyor, harika.
Ras kazandı bu roundu ve sekiz iki olacak. Ras arkadan geldi. Tam zamanında geldi. iki ve üçte site'daki oyuncularımız dayanamadılar çünkü. Ve Ras'ın aldığı bir round olacak.
Çok iyi.
Round sonunu iyi oynadı.
Kapatmak istiyoruz. Ne kadar olabilirse bizim için o kadar iyi. Hücumunda da iyiyiz.
Rasbor'da beklenmeyen bir açıda ve Difo'yu düşürerek başladı. İkinciye de gitmeye çalışacak. Aslan'dan güzel bir takas. Lego da destek veriyor. dörde iki başladık resmen.
Bakan kimse yok şu anda, o site'ın boş olduğunu garanti altına almak istiyor ve Nets'i fark ettik. on canı var sadece Nets'in. A M D L L. Onu vurmayı başardı. Son oyuncunun da yerini biliyoruz artık. Redgar buraya kuracak belki Spike'ı. Sorun değil. bire dörtte muhakkak bu roundu kazanacağız. Redgar ilk killleri, evet ilk kill'i çıkardı belki ama Kero'dan gelen takas var. sekiz üç yapıyoruz.
Bu uzun zamandır Gambit'in bunu denediğini görmemiştik. Hızlı bir şekilde ulti açıldı. Aslan'a bakıyor biraz işler. Erken kapatıldı. Ultiyi aldı.
Çok güzel.
Bu arada hızlı bir şekilde Azlet ama iki tane takas. Neyse ki Ras orada. üçe iki yaptık oyunu. Spike önünde. Oraya bir şok oku da düştü şimdi. Soluna bakacak Ras, hissediyor orayı ve headshot dörde gitmek istedi.
Alt.
Difo'nun en azından nerede olduğunu biliyoruz.
Difo son round olduğu için tabii hiç otuz can olmasına rağmen düşünmeden bu ultiyi açtı. Dolaşmayı tercih ediyor ancak bir dakika var ve Spike onda değil.
Dolaşacak. Beklediğimizden hızlı gelecek.
Evet, beklediğimizden biraz hızlı gelebilir. Keşif oku atılmıştı oraya doğru. Buradan bir info çıkmadı. Arkaya bakan henüz hiçbir oyuncumuz yok.
Ya Heaven'a
Muhakkak birisi bakacaktır buraya diye düşünüyorum. Bakmalıyız çünkü ve Difo yavaş yavaş geldi.
bakmıyoruz şu an. Timing.
Rahat bir kill oldu kendisi adına. kırk dört saniye ve tekrar dönüyor.
Oo, döner şimdi de.
Tekrar dönüp Spike alıp B'ye gidecek kadar süresi var mı? Bir yandan buna bakıyorum ama tabii Kero o Spike almaya giderken zaten bunu fark edebilir.
Duymuyor hiç tabii.
Süre harcayacak Difo. Süre harcayacak.
Hı hı.
Çünkü Kero'nun nerede olduğunu bilmiyor.
Harcamak zorunda.
Spike'a eğer yönelseydi Kero belki hani bu pozisyonda avantajlı olabilirdi.
Ö- öne hamle yapıyor.
Biraz geç yöneldi.
Aman vur onu Kero. Vur onu. Süper.
Bakalım bakalım evet Kero.
Süper. Tamam.
Ediyor kalabalık bir halde zannediyorum, pek duraksamadan A'ya doğru gideceğiz. Ras tepesindeki oyuncuyu fark eder mi?
Vur, depoyu gördü.
Difo'yu gördük.
Depoyu gördü.
Difo ilk kill aldı, kaçtı. Drone'un bir şekilde Nets'i görmesi lazım ama kırmaya çalışıyorlar. Şimdi fark edeceğiz Nets'in yerini ama Difo bir tane daha vuruyor. Bu bizi eritti. Giremeden daha site'ın içerisinde iki oyuncu kaybettik. Şeydos da geldi. Eridik, bittik biraz. Burada daha site içerisine giremeden dört oyuncu kaybetmek beklediğimiz son senaryoydu.
Kullanma. Kullanma.
Bu, bu buz bariyer bir dahaki round işimize yarayabilirdi aslında belirttiğin gibi. En azından yani,
Peynir üzerinde onu gördük. Ve şimdi wallbang'ler mevcut.
güzel.
Ras göremedik hala ama smoke içerisinde yakaladık sonunda.
Güzel. Difo'yu yakaladık. Sheydos'un pek canı yok. Aman bakalım. Rast dikkat edemedi bir an için. Dikkati sarıya yönelmişti zannediyorum. dört ve dört hala kötü değil. Lego'nun duvarıyla Spike'ı da kurabiliriz şimdi. Difo'yu düşürmüştük. Chronicle'ın elinde Spectre var. Silah avantajının da bizde olduğu bir gerçek. Şeydos hala pek fazla canı yok.
Oo.
Agresif oynamaya çalıştı. Chronicle'ın piki var ve Kero karşılık verdi. iki ve üç. Spike kuruldu. Post plant'te avantaj bizde.
Kesinlikle bizde. Arkadan gelen Nets var yalnız.
Ama
Spectre ile yapmasın bunu.
ve Nets hala yüz elli cana sahip Berke. Şimdi Kero'nun clutch'ına kalıyoruz.
Vur.
Kero ilk oyuncuyu vurdu ve Nets'in yerini biliyor.
Harika. Harika.
Kero!
Oo, vur oğlum.
Clutch geldi. Kero ayaklandır bizi. Enerji ver.
Dört bize.
Bir kem var. Bu kemi hemen tespit edelim. Gördük kemi. Drone'la info almaya çalışıyor Kero. Cypher'ı gördüm, emin değilim.
Ve şimdi bir kafes açıldı. Nets. Bu kafesin içerisinde öyle bir pozisyon aldı ki Nets Aslan'ı düşürdü ama bir kill de kaldı.
Oo. Hadi be. Güzel, güzel.
Bu güzel. Lego'da ulti yok maalesef. Redgar ateş etmesin. Oyuncularımız orada kalabalık. dört ve dört. Chronicle maalesef Kero'yu düşürdü. Bir de şok oku gidecek. Canımızı sıkacak gibi. Bir an önce Spike'ı kurmamız lazım ama şartlarımız biraz zor.
Kill lazım, kill lazım şu an.
Redgar hala site arkasında belki.
Evet, yani Shadows yardım götüremeyecek bu arada ama side arkasına odaklanmadık hiç. A M D L'in pozisyonu çok kötü. Ulti açmaya çalışacak ama açarken de geldi.
Vuralım. Takas. Takas.
Redgar, vuralım onu. Vurduk. ikiye iki. Hala bir şansımız var. Lego'nun canı tazeleniyor. Double pick'le çıkabilirse önüne Shadows'un arkadan dolanmaya çalışan Diffo var. Elinde operatör.
Bakıyor arkaya Ras.
Operatörüyle Ras Heaven'a bakıyor şu an yalnız. Cross'unu açtı. Geliyor yavaş yavaş Diffo. Önüne çıkacak Ras. Soluna bakacak ama kötü bir timing oldu bizim için.
Göstermedi.
Çok iyi değil şu an. Ras görecek onu.
Çok güzel.
Harika. Harika dash'ini kullanırken ikiye bir. Ras çok güzel kaçtı.
Biliyoruz.
Oynayalım artık burayı.
Shadows'un duvarı var. Bunu kullanmaya çalışacak. Biraz zaman kazandırmaya çalışacak kendisine ama pozisyon tamamen bizim lehimize yukarıda.
Bas, bas oraya. Görünüyor.
Lego. Şimdi Shadows'un üstüne gidecek.
Aman hocam.
Shadows bu kill'i aldı. Süresi çok az. Round'u biz aldık. Round.
Hayır. Zaman yok. Zaman yok. Zaman yok.
Zaman yok.
Tamam.
Zaman yok. Aman yani bir an için tabii karşı tarafta Shadows ve Diffo ultileri var.
Tamam.
Özellikle Diffo'ya bu round dikkat edelim ama Shadows yani ummadık yerden geldi bu kill'i ilk etapta Aslan Maşadov takası almış.
Güzel.
Shadows'un ultisi vardı. En azından bu roundda kullanılamayacak.
Evet.
Her ne kadar eko olsalar da ilk kill onlardan gelmişti.
Kuramadık ama. Kuramadık ama.
Ve biraz soğutabiliriz. Çok fazla vaktimiz var. Kurmaya çalışıyor Lego bir yandan.
Diffo geliyor.
Şimdi Diffo oynamaya çalışacak. Sarı arkasında bir oyuncumuz var Diffo. Hareketlenmeye başladı. yetmiş canı kaldı Diffo'nun. Aman onu vuralım.
Aa, süper be.
kırk dokuz can. Lego nasıl kaldırdı?
Güzel.
Bu roundu biraz garanti altına almış gibi.
Smoke arkasında hala iki tane oyuncu var. Çok iyi toparladık orayı. Yalnız biraz fazla ulti kullansak da yine de round geliyor. Round geliyor. ona yedi yapacağız. Redgar bu arada yeri belli olduktan sonra da wallbang'lerden düştü.
Güzel.
ona yedi. Yani Lego'nun
Maç nereye gelirse gelsin. on iki yedi Ras tüp içerisinde.
gelecek, gelecek. Vuralım onu ya.
Tüp içerisinde A M D L L.
Harika, harika.
A M D L L Ras'ın arkasından iyi bir katkı verdi. Şimdi Ras yerden silah da alıyor. Shadows piklemek istemeyecektir. Bir mermi yedi zaten ve Ras üstündeki baskıyı arttırmaya çalışacak. Biz tüp kontrolünü aldık. Konnektör bizde ama site'da hala iki oyuncu var.
Redgar'ı gördük. Oh, Redgar'ı vurduk. Aslan kill'i çıkartıyor. Sage'in de oralarda bir yerde olduğunu biliyoruz. Wallbang denemeleri var. Nets bu arada smoke içerisine girdi. Shadows iki tane güzel kill maalesef. ikiye ikiye geldi oyun.
Daha iyi oynayamaz.
Lego ile birlikte yan yanayız. Şimdi iyi pozisyon almalıyız.
Gördük. Gördük ilk oyuncuyu Nets yine burada tüp içerisinden hareketlenmeye çalışacak. Kitchen'dan yine B Heaven'a doğru gidiyor Lego. İlk oyuncunun farkında, on altı canı kaldı sadece. Kendi canını şimdi tazelemesi mümkün değil. Nets'e bir an önce dikkat göstermemiz gerekecek ve Ras. O büyük oyunlarından bir tanesine daha ihtiyacımız var Ras'ın.
Hadi Ras.
yetmiş sekiz can Ras. Yeri belli.
Hadi Ras.
Ve şimdi rakipleriyle yüzleşecek Ras ilkini gördü.
Vur. Ah.
Ras maalesef Nets'e yakalandı. Bu da bu karşılaşmada bizim için son andı. Maalesef on iki yedi idi. on üç yedi oldu ve seriyi iki sıfır geride bitiriyoruz. Oyuncularımızın ellerine sağlık.